Güzellik ve uğruna harcanan milyon dolarlar. İnsanlar beğenmedikleri, kendilerini özgüvensiz hissettikleri bazı yerlerini değiştirebilirler. Ama estetik yaptırmak bazılarında tutku, hastalık haline gelir ve sürekli daha fazlasını isterler. Arzu ettikleri görünüme ulaşmak isterken de korkunç bir görünüme ulaşırlar. Ne demiş atalarımız? Her şeyin fazlası zarar. Bu kez çirkinleşmek için milyon dolarlar harcayan insanları konuşacağız. İşte dünyanın en başarısız estetik operasyonları. Bir model olan Koreli Hag Myoku sadece cildinin pürüzsüz ve yumuşak olmasını istiyordu. Bu yüzden de yüzüne yağ enjekte ettiriyordu. Doktoru daha fazla enjeksiyon yapmayı uygun görmeyip işlemleri durdurdu. Ama Hang'in durmaya niyeti yoktu. Dünyanın en pürüzsüz cildine sahip olmalıydı. Önce kara borsadan aldığı bir şişe yağın tamamını yüzüne enjekte etti. Sonra da bakkaldan aldığı yemek yağını yüzüne enjekte etmeye başladı. Ve sonuç korkunç oldu. Televizyona çıkan kadına yüzünü düzeltmesi için Kore halkı bağışta bulundu. İlk on ameliyata doktorlar kadından iki yüz altmış gram yabancı madde çıkardı. Ama Hang'in yüzü yine de eski haline dönmedi. Hemşire Merve Keleş daha dolgun dudaklarının olmasını istedi. Adana'da kliniğinin tadilatta olduğunu söyleyen bir estetik uzmanına kendi evinde dudak silikonu yaptırdı. Merve'nin dudakları gitgide daha da şişmeye başladı. Doktor sandığı adam da kuaför çıktı. Genç kızın dudağına enjekte edilen maddenin inşaatlarda dolgu ve yapıştırma malzemesi olarak kullanılan silikon olduğu ortaya çıktı.
Tabii ki çok pişmanım ama tabii bunu şu an söylemek ne kadar önemli ya da anlamlı emin değilim.
Regina Ringsing cinsiyet değiştirmeye karar verdi ve bir kadın gibi görünmek istedi. Tecrübeli bir doktor olduğunu iddia eden, aynı zamanda transseksüel bir kadın olan O'Neill Ram Morris'e gitti. Dudak, yanak, çene, göğüs ve kalçalarına dolgu yaptırdı. Milyon dolarların aksine Reggie buna sadece yüz dolar ödedi. Yüzü operasyonların ardından taş gibi olmuştu. Çünkü sahte doktor onun yüzüne çimento ve Japon yapıştırıcısı enjekte etmişti.
When I walk in public places and I see the way <laughs> people look at me, you know, it hurts.
Yüzündeki yumrulardan kurtulmak isteyen kadın bir televizyon programına başvurdu. Reggie kendini bir canavar, bir sirk palyonçosu gibi hissettiğini söylüyordu. Doktorlar ellerinden geleni yaptılar. Reggie şu an daha iyi durumda. Jesseline Wildenstein güzel yüzlü, aşırı derecede zengin, iki çocuk annesi çok hoş bir kadındı. Eşinin onu yirmi bir yaşında Rus bir mankenle aldatmasından sonra psikolojik bir bunalım yaşayarak sayısız ameliyat olmaya başladı. Kocası kedileri çok seviyordu. Kocasını geri kazanmak için gençleşmek, bir kedi kadına dönüşmek istedi. Ameliyatlara dört milyon dolardan fazla para harcadı ve şimdi medyada Frankenstein'ın gelini olarak anılıyor. Divamız Bülent Ersoy oldukça başarılı bir cinsiyet değiştirme ameliyatı olmuştu ve gerçekten de çok hoş bir kadındı.
Mesleğimde başarılı oldum. Zirveye çıktım, üne kavuştum. Milyonlar kazandım.
Ancak yaptırdığı estetik operasyonlar yüzünden güzelliğini tamamen kaybetti.
Sırada ise Seda ablamız var. Seda Sayan estetik müdahaleler yüzünden artık bir bal mumu heykeline benziyor. Estetik operasyonlara devam ederse Westworld'un yeni sezonunda yer alacağı söyleniyor. Ünlü bir İngiliz grubunun solisti Pete Burns kendi yüzünden sıkıldığı için sürekli bıçak altına yattı. Aynaya baktığında hep bir yenilik istiyordu. Pete yüzlerin bir mobilya gibi olduğunu ve değiştirilmesinin şart olduğunu söylüyor. Bu Pete Burns'ün ilk hali. Bu da maalesef son hali. Nadine Bruna gözlerinin rengini kalıcı olarak değiştirmek istedi. Göz içine silikon bir madde enjekte edildi. Göz sinirleri kalıcı olarak hasar gördüğü için görme yetisini ömür boyu kaybetti. Şu an gözlerinin biri yüzde seksen, diğeri yüzde elli görmüyor. İki çocuk annesi April sıradan bir kişiydi. Doktorluk lisansı olmayan bir kişi el altından satılan silikonları April'in kalçasına yerleştirdi. Bu uygulama sonrası kan dolaşımı zayıflayan kadın hastaneye kaldırıldı. Yapılan bu bilinçsizce uygulama sonucunda iki ay komada kaldı. Kollarını ve bacaklarını kaybetti. Estetik kurbanları bir tek kadınlar değil. Boşanmasının ardından Vishal Thakkar oldukça karizmatik görünmesine rağmen burun estetiği yaptırmaya karar verdi. Ameliyattan sonra nefes alma sorunu başladı. Tam yirmi iki defa ameliyat olmasına rağmen doktoru bu sorunu çözemedi. En sonunda estetisyen burnunun ucunu aldı ve oraya küçük bir çubuk koyarak Thakkar'ın nefes almasını sağladı. Amanda Lepore da estetiği mesai haline getirenlerden. Çok güzel bir kadın olabilmek için estetiklerin sayısını sürekli arttırmaya başladı. Geçirdiği operasyonlardan çok memnun olduğunu belirtiyordu. Ama sonuç facia oldu. Müziğin efsane ismi Michael Jackson. Babası küçükken ona koca burunlu lakabını takmıştı. O da burnunu kendine bir takıntı haline getirmişti. Bu yüzden ondan fazla burun ameliyatı geçirdi. Estetik ameliyatlar yaptırmaktan burnu iyicene küçüldü. Michael Jackson'ın cildi adeta parşömen kağıdına dönmüştü. Doktorlar cildini sabitleştirmekte zorlanıyordu. Burun kemiği tamamen yok olmuştu. En sonunda da herkesin aklında kalan bu görüntüsüne ulaştı. İtalya sosyetesinin ünlü simalarından Michaela doğal haliyle oldukça çekici bir kadındı. Ama parayı nereye harcayacağını bilemeyince estetik operasyonlar geçirmeye başladı. O da estetik bağımlıları arasında yerini aldı.